Bugün Korelilerin öve öve bitiremediği e, muzlu sütlü kahveyi yapacağız.
Ben Koreliyim.
Ben hiç inanmıyorum güzel olacağını. Hiç inanmıyorum. Yani muzlu sütle kahve sıkıntı kardeşim ya.
Hazırladığım kavga iksiri sayesinde köylüleri birbirine düşüreceğim. Hepsi birbiriyle kavga etmeye başlayacak.
Böyle yerde içilir. Adamın asabını bozma. Böyle yerde içilir.
Ses ver oğlum.
İyi dayandır.
Demek kızın yaşı anneden büyük olamaz. Bizim zamanımızda oluyordu.
Beğendin mi?
Başarılı.
Ben de beğendim. Mesela Türkiye'de yapar mısın muzlu sütle? Denk gelirse yaparım. Ama özellikle gidip muzlu süt almam büyük ihtimalle.
Yani ama kültürdür, denenir.
Buranın geleneksel içeceği bu. Bak bu da diğer geleneksel içeceği.
Böyle yerde içilir.